Merhaba arkadaşlar. Hepiniz tekrar kendi kanalımız Turkish Car Update'e hoş geldiniz. Bugün de daha önce olduğu gibi Türkiye'nin en sağlam ve ekonomik araçlarından birinden bahsedeceğiz. Bu araç düşük yakıt tüketimiyle uzun yolculukların kraliçesi olarak kabul ediliyor. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi Haydi, vakit kaybetmeden videomuza geçelim. 2025 Nissan Rogue, konforlu ve modern bir kompakt SUV'dir. Büyük tasarımı ve yumuşak sürüş deneyimiyle öne çıkar. Araçta 1.5 litrelik turbo şarjlı silindirli motor bulunuyor ve 201 beygir gücü üretiyor. Ancak performansı biraz sınırlı olabilir ve sportif sürüş sevenler için çok cazip olmayabilir. Beklenen Blend Innovation, Performance, en modern design hattı 2025 Nisan. This next generation vehicle is engineered to push the boundaries of everyday driving. We'll make this presentation, we'll explore Nissan dynamic exterior style, intelligent interior features, built-in safety technologies drive into the future. Let's begin. Exterior design. Bu 2025 Nissan Showcase. All street new and exterior. Signature day motion grill led chrome finish. Slim led projector headlamp. 18 inç dual tone alloy wheels. Sporty rear spoiler. Integrated roof design. It's all silhouette extras are commanded present on the road. Interior and comfort. Nissan Offers Ergonomic Seat with Premium Fabric entry Climate Options, 10.1 Inch Platin HD Touchscreen Display, Nissan Connect with Voice Control, Wireless Apple CarPlay and Android Auto, Panoramic Sunroof, Ambient Lighting with Customizable Temes Safety and Driver Assistance, Safety Highlighting Blue, Nissan Intelligent Mobility Suite, 360 Degree Surround View Camera. Driver Attention Alert Trafik Sign Recognition Rear Cross Trafik Alert Intelligent Emergency Braking Power Train and Performance Bu 2025 Nissan Camp Equipment Bir bir litre tüm boşardık petrol engine 130 kp 200 Nm Bir bir 5 litre hybrid power train 145 kp kombin 6 Speed Manual and CVT Transmission Options Eco and Sport Drive Modest Front Wheel and All Wheel Drive Variants Performance Capabilities With Precision tuned Suspension Reinforced Lightweight Chassis Drive by Wire Electric Steering The Nissan Delivers thrilling Performance and Great Efficiency NCE. 0 ila 100 km bölü saat 10.2 sekundes. Top speed, 190 km bölü saat. Fuel ekonomi, up to 20 km, L, petrol, 25 km, L, hybrid. Trim levels and pricing. the 2025 Nissan is available in four distinctive trims. S, starting at 12 rupi 99 dolar 16,000 USD. SV, Starting at 14 rupi 99 peyzala, 18 dolar, 500 Amerikan doları. XV, Starting at 16 rupi 99 peyzala, dolar 21,000 USD. XV Premium, Starting at 18 rupi 99 peyzala, dolar